Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Borsadan haberlerimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, yarın iki şirket nakit temettü verecek, bir şirket bedelliye gidecek. Lütfen bu şirketlerde payınız varsa, hissedarsanız bunlara dikkat edin ve hisselerinizi yani defterlerinizi kontrol ediniz lütfen. Evet dostlar, burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda lütfen yardımcı olun. Evet arkadaşlar, yarın otuz Kasım iki bin yirmi iki günü iki şirket nakit temettü verecek. Bir şirket bedelli sermaye artırımına gidecek. Bunlar hangileri arkadaşlar? yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki günü Doğan Holding, Dohol ve Ford Otosan, Froto paylarına sahip hissedarlar yarın otuz Kasım iki bin yirmi iki günü nakit kar payına hak kazanacaklar arkadaşlar. Temettü ödemeleri hissedarların hesabına iki Aralık iki bin yirmi iki günü geçecek. Yani dün alanlar, bugün alanlar, yani tam manasıyla bugün alanlar bu temettüden hak sahibi oluyorlar. bir T L nominal değerli paya brüt sıfır nokta on bir kuruş, bir T L nominal değerli paya net sıfır nokta on kuruş Doğan Holding'den ve e, aynı şekilde Ford Otosan'dan da beş lira on üç kuruş arkadaşlar. Doğan Holding'in on kuruşu sanki <laughs> insanlarla arkadaşlar kusura bakmayın ama kafa bulur gibi on kuruş. Adamın e, kaç tane loto olacak da bu paraya dönüşecek? on tane loto olsa bin, bir lira yapar. yüz tane olduğunda on lira yapar. bin tane olduğunda yüz lira yapar. on bin tane olduğunda bin lira yapar. Yani on bin tane lot olacak eline para geçmiş gibi olsun. Ee, yani vermese şirket büyüyecekse bu daha mantıklı geliyor bana ama Doğan Holding sıfır nokta on kuruş yarın e, netleşecek ve iki Aralık'ta hesaplara geçecek şekilde nominal değerli net kar verecek arkadaşlar. Temettü verecek. Ford Otosan'ın biraz daha iyi diyebiliriz. beş lira on üç kuruş e, net olarak ama Ford Otosan'da değeri hisse başı, başı değerine baktığınızda çok yüksek. İşte bu yüzden Ereğli bunların hepsinin e, farklı bir noktasına geliyor. Ereğli'nin kırk liralık bir Ereğli, otuz beş kırk beş arasındaki bir Ereğli beş altı lira arkadaşlar temettü verebiliyor. Evet, bugün ayrıca yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki günü Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın payına sahip hissedarlar yarın otuz Kasım iki bin yirmi iki günü bedelli sermaye artırımına gidecek arkadaşlar. Kalkınma Bankası ve yatırımcılar yeni pay alma hakkı olarak otuz Kasım iki bin yirmi iki on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında on beş gün süreyle bu yeni pay alma haklarını kullanabilecekler. Rüçhan hakkı kullandırma fiyatı bir lira arkadaşlar. Evet, bir lira rüçhan hakkı kullanımı oranı. yüzde yirmi beş bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Ee, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası yüzde yirmi beş bedelli sermaye arttıracak. Lütfen rüçhan hakkı kullanımınızı unutmayınız. Bundan önceki bir videoda da söyledim. Ee, Eğer unutursanız tamamıyla zarar ediyorsunuz arkadaşlar. Unutmayınız, eğer bedelliye katılmak istemiyorsanız da ne yapmanız gerekiyor? Rüçhan piyasasında hisse senetlerinizi satmanız gerekiyor arkadaşlar. Rüçhan piyasasında satmayı düşünmüyorsanız da hisse başına bir lira hesabınızda bulunsun ya da gidin yatırım şirketiyle konuşun ve bir liranız mutlaka olması gerekiyor. Yatırım şirketinizde de bedelliye katılmak istediğinizi lütfen belirtin. Evet dostlar, bugünkü haberlerimizden birisi olarak yarın iki şirket nakit temettü hakkı verecek, bir şirkette bedelliye gidecek haberimizi yaptık. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve de lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar.